Merhaba arkadaşlar, bir problem sorusuyla sizlerleyiz. Şekildeki gibi düz bir yolda 3 sokak lambası bulunmaktadır. Birinci lambanın ikinci ve üçüncü lambalara olan uzaklıkları toplamı 37 metre. Yani şuraya A diyeyim, buraya da B dersem, birinci lambanın ikinci lambaya ve üçüncü lambaya olan uzaklıkları toplamı 37 metreymiş. Denklemimiz bu. İkinci lambaya olan uzaklığı A, üçüncü lambaya olan uzaklığı A artı B'dir. Bunu unutmayın. İkinci lambanın yani şunun birinci lamba ve üçüncü lambaya olan uzaklıkları toplamı 22 metre. Yani A artı B'nin 22 metre olduğunu bize vermiş. Buna göre üçüncü lambanın yani bunun, şunun ikinci lambaya yani B artı birinci lambaya A artı B'ye toplamı olan uzaklığı kaçtır diyor. Şimdi ben zaten A artı B'nin 22 olduğunu biliyorum. Yani şurada ben B'yi bulsam işlem bitecek. A artı B 22 ise toplamın 37 olması için A'ya 15 kaldı. A 15'ti, toplamın 22 olması için buraya da 7 kaldı. O zaman toplam uzaklık 29 santimetredir sevgili arkadaşlar. Evet.